Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içinde zehirli, kaybolmuş ve bizim dünyada olmayan bir dünyada hayatta kalmaya çalışacağız. Bu portaldan geçtiğimizde biraz baş dönmesiyle birlikte bizi çok farklı bir dünyaya açıyor. Burası birazcık bataklığı andırıyor gibi ama emin olun olayın ne olduğunu tam olarak çözebiliriz diye düşünüyorum. Videoya geçmeden önce gençler videoya like atıp kanala abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz. Haydi başlayalım. Burası şeyi andırmıyor mu? Biraz böyle sanki suyun içinden her an şirek çıkacakmış gibi. Evet, bu birazcık garip. Neyse şimdi bir saniye abi, hızlıca hayatta kalmak için. Şey arkadaşım, sen odun vermiyorsun. Tamam, bu odun vermiyormuş. Bu oduna <laughs> benziyor yani inşallah veriyordur. Burada çok garip canlılar, çok garip bir atmosfer var. Hatta şuranın olayını bile anlamadım. Hani sanki dış dünya hala dışarıdaymış da bize çok uğramıyormuş gibi. Ha, sen kelebek değilsin. Neyse sen? Helikopter böceği. Şimdi topladıklarımdan abi dört tane tahta yaptım. Bundan crafting yapılıyor. Bak bu büyük bir gelişme. Tamam, bu cepte. Ana burada bir şey var, dur. Merak ettim. Ama crafting'imi bırakamam. Bir seçim yapmalıyım. Tamam tamam, şaka yapıyorum. <laughs> Bir seçim yapmam gerekmiyor. Şuradan hazır gelmişken boş konuşurken bir tane daha odun kırayım. Abi hemen ben kendime e, saldırabilecek bir şeyler yapayım. Aa, bunun görüntüsü ne böyle? <laughs> Dilinin kılıcın tipine bak. Gerçekten tahta. Hani. Oo, ve gerçekten de çok kullanışsız. Neyse, Allah'tan hasarında bir sıkıntı yok. Bu sudaki ne? Balık mı? Ne kadar büyük bir balık la. Aa, timsahmış bu. Ha bu nedir? Elle kırılan bir şey midir? Yok, normal taş herhalde o. Elimizle kıramıyoruz. Bu ne abi? Şimdi burada sandık falan mı olacak? Ha, Ronia Dit. Evet, bir tane başarım aldık. Ve işin garip tarafı buradaki bu balkonu havada duran bir bambu tutuyor. Minecraft'ın fizikleri beni öldürüyor. Buradan herhalde çok bir şey çıkmaz. Bak şurada bir tane tas var. Bu tası kırsak ne olur? Aa, tastan bir şeyler çıktı. Ama alamıyorum ki, bloğum yok. Bence arkadaşlar artık şunlar normal taş mıdır acaba ya? Bunları taş olarak kullanabilir miyiz? Baksana sanki burası da çatlamış gibi duruyor. Bak biraz dikkatli bakın. Hani sanki bizim orijinal dünyanın bütün pisliği buradaymış gibi gözüküyor. Aa, bataklık, bataklık. Evet, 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 evet. Eğer siz de gençler daha fazla zehirli dünya videosu istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Hemen söylüyorum. Tamam, tahtamız no, tahta kazmamız normalmiş de evet, bunun da kırma gücü çok ağır. Bu videoya gençler eğer ne kadar on beş bin like gelirse bunun devamı çok çok rahat gelecektir. Zehirli dünyada bu sefer ekiple de hayatta kalmaya çalışabiliriz. Challenge da yapabiliriz. Bilmiyorum ama buranın atmosferini sevdim. Arkadaşlar ben bir hata yapmışım, bu normal taş değil. Neyse, blok olarak kalsın elimizde. En azından şöylelikle şuradan almam gerekenleri alabilirim. Larker skin diye bir şey çıktı. Bir şeyin derisi bu. Neymiş bu? Bundan ne yapılıyor?
Aa, kalkanı var ve çok havalı duruyor. Peki zırhların dayanıklılıkları ne kadar? He, normal deri gibi, okey. Ama kalkanını çok be... Ay, sushi de yapılıyor. Sushi mi la bu? Yok la yok, sushi değilmiş. Evet abi bak bu kırmızı şeylerde birazcık o şey hissiyatı var. Neydi onun adı? Hani ben bataklığım diyor, anladın mı? Tuttun mu zıplayamıyorsun. Peki bunlarda? Evet, onlarda da birazcık varmış. Şu an resmen parkur yapa yapa gidiyorum. Şurada. O ne lan öyle? Bu tip ne Johnny? Johnny sen bize saldırmazsın değil mi? Johnny çok korkutucu duruyorsun Johnny. Neyse dur dur, ben almam gerekeni alıp gitsem iyi olacak. Lan böcek çıktı. Tamam tamam tamam. Bu, bu, bunun bir korku oyununa dönüşeceğini kimse söylememişti. Orada büyük bir şey mi gördüm ben? Allah Allah. Yoksa şu ağaçlardan bir tanesi miydi? Yani şu an aslında en korktuğum kısım şurası ışık olmasına rağmen ben daha karanlık tarafa gidiyorum. Ama merak ettiğimden. Ve bana böyle saldıracak bir şey olmasın diyor. Ana bu ne lan? Aa şuranın tipine ama bataklık. Bir, bir şey vuruyor. Johnny bak benim elimde. Bak tahta kılıcım var. Oğlum hiç geri de sekmiyor. Bu suya da giriyor. Oğlum arı gibi de değil bu, kaçamıyorum. Ih. Ah vurdum. Ah yarım kalp. Kazandım galiba. Birazcık kazanmış olabilirim ama sanki birazcık zehirlendim. Bakın açlık barımın üstünde bir şey daha var. Yanlış bilmiyorsam bu zehire benziyor çünkü savaştıktan sonra oldu. Dur bakayım kendimize yiyecek bir şey çıkartabilir miyiz buradan? Yoksa açlıktan gebereyek mi? Oğlum bu bataklık gibi yerler çok sinir bozucu. Bak şu kırmızılardan en azından zıplanıyor. Aynen ruh kumu gibi. Ama bu diğerleri çok sıkıntı. Bak burada bir taş daha buldum. Tamam abi ben bataklık kesiminden az da olsa uzaklaştım. Şuradan yiyecek bir şey bulabilir miyiz ona bakacağım. Valla ne geliyor lan bana? Lan ne geliyor bana? Lan! Aa ne alaka? Oğlum bildiğiniz hava geldi üstüme. Bir şeyin nefesi geldi. Bu arada gençler burada kule modu da yüklü. Açılmaz diyecektim, açılıyormuş. Tamam çok güzel. Boss'u daha öldürmedik diyecektim ama. Oh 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 oh. Aa çok güzel. Bu arada boss ne yapıyor? Dur dur. İlk boss'u da merak ettim. Boss. Buralarda bir boss olmalıydı da ağaç herhalde yemiş onu. Neyse en azından şöyle bir su dursun envanterimizde. Dört tane elmasım var. Evet yani hızlıca, bayağı hızlıca. Kendime bir tane elmas kılıç yapacağım. Bana onun nefesi bunun nefesi geliyor. Beni tokatlıyorlar bak, sonra ben sinirleniyorum. <laughs> Aa çalışma masasının tipine bak. Oğlum her şeyi kafayı yemiş burada. Tamam abi bir saniye. Hemen hızlıca tahtayla çubuğu da karıştırır oldum. Neyse arkadaşlar bir yola koyulduk. Bu arada bak suda bunlar saldırıyor mu? yüzde doksan dokuz saldırıyor da merak ettim. Aa lurker. Bak bunun derisine ihtiyacımız var. Şeyden. Demin bulduk ya dedim kalkan yapılıyor falan. Bu ondan. Bak böyle zararsız canlılar da var. Bu bu kalemun falan galiba. Bak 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 utangaç bir ışık daha. Bunlar gidiyor ya. Bana ne bana ne utanandan. Şimdi bu acaba şeyi mi gösteriyor? Hani gittiğim yolu mu gösteriyor? Ne alaka, nereden bilecek?
Abi zaten burada üç beş parça eşyam varmış. Oksi Oxygen Nugget diye bir şey var. Ve burayla ooo. Oo. Bunlardan birazcık bulabilir miyiz? Buraya özel zırhlar, alet edevatlar var. Bak gene böyle bir şey buldum. Aa bak burada daha fazla oluyormuş bu varillerden. Aa! Johnny bak bu sefer elmas kılıcım. Vallahi gidin peşimden. Ama nasıl bir çiçek? Oğlum bunlar geri gitmiyor. Öyle bir sıkıntımız var. Bakar mısın ya? Allah lan! Tamam, birinden kurtuldum. Abi ekmek bozuk gözüküyor ama yiyeceğim. Allah Allah, yememeliydim, yememeliydim. Bir şey daha var. Evet, altın elmaydı o da. Anladığım şu, tamam, burada yemek sıkıntımız gerçekten çok üst düzey. Şunları yiyebiliyor muyuz? Kanat manat ama. Oğlum yarım kalbim kaldı ve bu şekilde dayanmak çok zor. Şu uçan şeyler, sudan geçemeyeceğim. Sen yemek misin Johnny? Sen yemek misin Johnny? Lan hepiniz aynı şeysiniz zaten. Ve burada kırdığım çiçeklerden adam akıllı hiçbir şey çıkmıyor. Adam akıllı değil, gerçekten hiçbir şey çıkmıyor. Vallahi gördüğüm her otu kırıyorum. Şurada mavili bir şey var. O sanki böğürtlen olabilir. Bari spawn'a yakın gidip ölsem mi acaba? Gençler bizim anladığım kadarıyla birazcık daha güçlü olabilmek için buraya ayak uydurmamız. Yani önceki geldiğimiz dünyayı az da olsa unutmamız gerekiyor. Onun sebebini de söyleyeyim. Normal olarak oradan getirdiğimiz yemek ve eşyalar birazcık değil, ekstra olarak güçsüz. Yani acaba bu dünya... That's some big wood mu? Oo, bu ne? Wow. Devasa bir ağaç var burada. Tamam Johnny, ona da gideriz. <laughs> Ben şu eşyalarımı gideyim. Sağda mıdır, solda mıdır? Bence sağdadır. Şimdi eşyalarımı aldım ama güç beş. Oo! Bir tane loot bag çıkmış benimle kapışan bir şeyden ve bir tane de ekmek çıkmış ama ekmeğimiz bozulduğu için ben bunu hiç envanterde bile tutmuyorum. Yanlışlıkla yerim falan biliyorsunuz çünkü. Böyle <laughs> İki sıkıştığımda hemen sıkıştırırım ağzıma. Tamam. Ee, şimdi bizim birazcık daha buraya yönelik bir şeyler yapmamız lazım. Şuradan şunları yapmayı deneyeceğim. Bak burada büyük bir tekne var. Aa, buranın tahtasıyla yapılabilen bir tekne. Hatırladım. Aa dostum burada hava kararmış. Bir saniye. Aa bunlar ne? Oğlum önümü hiç göremiyorum. Aa dur. Ateş böceği, ateş böceği. Vallahi yanına doğru geliyorum Johnny. Abi şuradaki Aa, Allah. Şuradaki ağaçlardan bir tanesinin içine hemen hızlıca girip böyle bir yuva yapma moduna girsem iyi olacak. Sanki günümü burada geçirebilir miyim? Deneyebilirim. Aa bak Weedwood'um varmış zaten. Ne vuruyor oğlum bana? Ne vuruyor oğlum bana? Bak gene nefesli nefesli bir şeyler geldi. Neyse günümü nerede geçireceğimi biliyorum en azından. <laughs> Burada durabilirim birazcık. Evet gençler, bu gece sessiz sakin bir o kadar da korkulu geçecek. Videomuz gençler şimdilik bu kadar olsun. Eğer bunu beğenirseniz birazcık daha macera dolu bir şekilde tekrardan bu dünyaya girebiliriz. Ben ee, şimdilik suya falan çok dalamadık. Kıyafet mıyafet eşya yapamadık ama Vallahi dediğim gibi <laughs> gençler, yani uğraşacağımız aslında çok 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 şey var. Bir gecede keşfedilecek ya da bir videoda keşfedilecek şey değil. İnşallah beğenirsiniz. Dediğim gibi beğenirseniz devamını yaparız. Zaten bunu da söyleyeyim bu arada. Şu an Vahşi Craft mod paketiyle girdim ve canlı yayınlarda Vahşi Craft oynuyoruz. Yani e, emin olun buraya Vahşi Craft'ta da yakında dalış yapacağızdır. Evet. Her gün değil, live'da saat beşte ortalama dört beş gibi falan zaten orada da yazıyoruz. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.